Herkese selamlar. Bugün e, Dyson'ım olursa bir gün bu videoyu çekeceğim diyordum. Çünkü e, Dyson'da gittiğimde falan kaç tane başlığı olduğunu, yani iç, içeriğini, kutu içeriğini bilmediğim için çekmek istiyordum. E, kutu açılımı yapacağız sizinle. Dyson V on beş. Canım eşimin hediyesi. Buradan kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya şuna bakar mısınız? Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam kullanma kılavuzunu zarfa koymuş. Bu Amerikalılar işi biliyor değil mi aşkım?
Amerikalı değil ki bu.
Nereli?
Alman olması lazım.
Neyse, biliyorlar sonuçta. Şimdi bir Türk firmasından bunu alabilir misin bu şekilde? Alamazsın. Evet. Ya bu ne ya böyle? Üniversite yıllarımın kitapçığı gibi. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz. Neyse, bakacağız ona. Şimdi en nadide parçamız. Borumuzu açıyoruz. Doğru mu?
Ben bilmem, bana sorma hiçbir şey.
<laughs> Evet. Of ya, çok güzelsin. Evet, borumuzu böyle. Şimdi bu ne çıkıyor? Hemen bakalım. Ee, ham madde. Of, ağır olan bu ama zaten arkadaşlar. Hani V on beş için ağır deniyor ya. Ananı. Burayı sansürlersin. Daha önce hiç V on beşim olmadı. Oturuyor falan kendi kendine. Ay ne bu ya böyle bebek gibi. Şimdi bu koltuk, e, ya pardon yatak başlığı olması lazım. Şu çıkmıyordu. Ha. Şu evet yatak başlığı. Çünkü bunu e, Dyson şubelerinde denediğiniz zaman çekiş gücünü falan zaten gidip deneyebilirsiniz. E, yatak başlığı olarak geçiyor. Muhteşem. Bu, bu aparatı duvara asma aparatı. Şöyle duvara monteliyorsunuz. Hemen kendi ayağını arıyor. Ha şurada. <laughs> Bu değil aşkım. Nerede bunun? Dolandırılmışsın aşkım. Yok hayatım.
<laughs> Nasıl yok ya, kafa, kafayı yedirtme bana şimdi.
<laughs> Yok.
Of, bu mu ya? Bu! Çok güzelsin. Hey, hayatım çizilme lütfen, çizilme. Dur, dur, dur bebeğim dur. Ay, vuruyorum falan. V on beşi vurmak herkesin harcı değil. Bak şimdi. Şuna bakar mısınız? Sadece odaklanmanızı istiyorum. Mesela benim e, şöyle bir sorunum vardı. İnanılmaz derecede saçım dökülüyordu ve e, her yani benim kullandığım her süpürgeye, zaten kendi süpürgemden de memnun değildim. Bunu biliyorsunuz. Çeyizimi aldığım süpürgede e, marka vermek istemiyorum ama daha sonra sizinle onu konuşuruz so- soru cevapta. Aşkım bunu buna takamayacağım. Çok ağır geldi şu an.
Yatır onu yere. Onu yatır yere.
Neyi?
Makineyi.
Dur. Ee, yardım.
Aşkım yatırsana yere.
Böyle mi?
Evet.
Tamam.
Al onu.
Niye bu kadar zekasız davrandım?
Heyecanlandın sen bence biraz.
Heyecanlandım. Çok iyi değilim. Hiç iyi değilim. Ee, sonra... Heh, dur dur tamam buluyoruz.
Ters takıyorsun.
Ters mi takıyorum? Evet hayatım. Ama bak bana bunu yapmayın işte. Bu ne aşkım benim.
Güzel mi?
Hey, bebeğim gibi. Dyson olmuştur ve başını nasıl çevireceğimi bilmiyorumdur.
Neyse.
Neyse, devam edelim. Çekiş gücüne de bakacağız sizinle. Ee, hemen şöyle koyalım. Şu muhteşem bir aparat. Şöyle gösteriyorum hemen size bunu. Böyle bunu şu şekilde takıyorsunuz. İşte nasıl yapılıyor? Heh, şöyle bunun başlığını takıyorsunuz şu boru, boru kısmına. Koltukların altına yatay bir şekilde giriyor ve inanılmaz bir derecede temizlik sağlıyor. Bunu ben de görmüştüm. Çok beğeniyordum. Bakar mısınız? Bu zaten duvara asma aparatı demiştik. Hemen diğerlerine bakalım. Çok konuştum. Değil mi?
Yok.
Yok. Sen bugün beni çok mutlu ettin ya. <laughs> Evet. Bu, bu ne aşkım?
Koltuk falan herhalde.
Hayır. Bu, bu, he, bu ara fırçası. Aynen. Bu ara fırçası. Şöyle koltukların arasına falan giriyor.
Bu da üstünü mü?
Bu da üstüne büyük ihtimalle. Toz falan da alıyordur bu diye düşünüyorum. Bakayım. Bakayım. Evet. Ee, bu da benim bir diğer sevdiğim. Şöyle hemen gösteriyorum size. Parke e, ve lazerli başlığımız. Bakın şimdi. Pili yok galiba. Pil miydi aşkım? Pille mi çalışıyordu kız?
Bunu takınca çalışıyordur o büyük ihtimal.
Ee, dur takalım mı?
Ne işe yarıyor o?
Lazeri göstereceğim. Tozları falan görüyor. Mükemmel bir şey.
O gece gözükür ama.
Allah Allah.
Hı hı. Ya zaten Dyson şubelerinde hepsini deneyebiliyorlar yani gerek yok kimse uğraşmayalım.
Evet. Ya bunların hepsine bakabilirsiniz. Mesela şu, e, çok hani konuşulan bir başlığı var ya, şu lazer ışığıyla şuradan açıyorsunuz lazerini. E, onunla böyle gece bile süpürebiliyorsunuz evinizi. İşte tozu, kiri her şeyi size gösteriyor.
Peki onunla o büyük başlık arasında ne fark var? Ya onunla da her yeri süpüremiyor muyuz?
Süpürüyorsun da. Süpürüyorsun da mesela birisi parke, birisi halı fırçasıydı galiba.
Tamam da şimdi bir tane komple evi süpüreceğim.
Onunla süpürebiliyorsun.
Halıyı farklı, onunla farklı mı süpüreceğim?
Yo, ikisini de süpürebiliyorsun işte.
Ha, onunla sadece parke olan zeminleri o zaman büyük ihtimal.
He, aynen. Bir de bunların en çok sevdiğim özelliği yıkanabiliyor olması ve dediğim gibi saç dolanmıyor olması. Benim kullandığım bütün süpürgelerde şu fırça kısmını çıkarıp, yani illaki salonu süpürdükten sonra, bir de tüm evi değil, salonu süpürdükten sonra, e, fırçasını çıkarıp kesmek zorunda kalıyor oluşumdu. O yüzden Dyson ya, gerçekten çok severek.
V on iki ile V on beş arasındaki farkları da mesela.
V on iki ile V on beş arasındaki fark, e, aslında çok bir fark yok. Bir, bir tek şurası, şöyle söyleyeyim. Bu da önemli bir fark aslında, değil mi?
Mutfak farkı. Evet, bizi, benim almam için en önemli fark oydu aslında.
Bizim için. Yani benim seçmem için de en önemli fark buydu.
Bizim ev büyük çünkü biraz.
Aynen. Ben, e, aslında V on iki mi olsa V on beş mi olsa diye uzun aylardır bakıyordum yani.
V on iki olmasının istemesinin sebebi de o şey tetik şeyi vardı.
Evet, heh, şurası. Şimdi buna, e, şuradaki düğmeye basmak zorundasınız. Yani böyle bir, e, her güzelin bir kusuru vardır arkadaşlar.
Handikap.
V on ikide ise şurasında sadece bir düğme var. Basıyorsunuz, tık ediyor ve çalışıyor. Hiçbir yere basmak zorunda değilsiniz. Ve V on beş, e, yalan söylememek gerekir, bir tık ağır. O da şuradaki haznesinden ötürü. En, e, geniş ve en büyük hazne buna ait.
Motoru da daha büyük ama.
Aynen. Heh.
Daha çekim gücü daha iyi.
Evet. Ya nasıl tatlı ya.
O haznesiyle V on ikinin haznesinde neredeyse üçte ikilik fark var.
Şöyle temizleniyor. Bakar mısınız? Böyle bir şey. Muhteşem ya. Gerçekten. Çok güzel bir cihaz. Yani yapmışlar, ne denir ki? <clears throat> Şimdi, e, bunları da denemek istiyorum aslında.
Bence sen deneme işine hiç girme. Sen sadece kutudakileri göstermiş ol.
Girmeyeyim mi?
Çünkü biz araştırırken de bir türlü böyle tam anlamıyla kutuda ne var ne yok bilmiyorduk yani.
Evet. Maalesef.
YouTube'dan da baktım. O ne mesela? Hiç bu zamana kadar hiç öyle bir şey görmedim. O şey büyük ihtimal duvara asınca ha, öbürlerini boruya asıyorsun.
İşte ben de bilmiyorum.
O mesela e, koltuk şeyi falan var ya.
Nasıl? Evet.
Onları ona koy takıyorsun. Onu da şeye asıyorsun.
Nasıl?
Anlık böyle ha, şu boruya takıyorsun onu da.
Aa, çok iyi değil mi peki?
Anlık koltuk süpüreceğinde onları değiştirebiliyorsun. Aynen, süper bence de.
Wow, çok çok iyi ya. Buraya takıyorum bunu da, öyle mi?
Aynen.
Boruya.
Aha.
Çok iyi ya.
Mesela anlık koltuğu süpüreceksin, hemen değiştirebiliyorsun.
Gerçekten çok iyi. Bir de, e, ben şu kafadayım. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum tabii ama Süpürge mesela bir kere alın, yani yedi yıl on yıl kullanın. Ya eski süpürge, ya şuna bak, şarj aletine bakın. Muhteşem bir şey.
İki senede üç tane şey de- değiştirdik. Süpürge değiştirdik.
Evet, iki üç sene değil mi? üç senede. üç senede neyi?
Şu şeyi ver bana bir. E, başını ver motorunu ver.
Şunu mu? Ya şöyle bir şey söyleyeyim.
Olsa dijital olması lazım galiba işte.
Ne olması lazım?
Burada mesela şuraya basıyorsun, ben buradan göstereyim.
Ha evet, onu da gösterelim aynen. Göster.
Buraya burada bir saniye oğlum. Burada dijital bir ekranı var şimdi. Sen konuş, ben de o sırada bunu ayarlayayım.
Dijital <laughs> ben hala inceliyorum. Ee, dijital bir ekranı var. Ee, işte üç modu var yanılmıyorsam. Ee, ya çok araştırdım ama işte dediğim gibi kimse e, çekmemişti. Yani görmedim, bilmiyorum. Ee, üç modu var. Birisi normal mod, diğeri bir tık daha yüksek. En üstü de zaten son mod. Ee, şarj süresini altmış dakika diyorlar bildiğim kadarıyla, değil mi?
Ha şöyle. Şimdi Eco mod var. Orta mod var. Bir de güçlü mod var. Üç tane modu var bunun.
Bir de size şunu söylemek istiyorum.
Şu anda şarjı olmadığı için normalde e, yok.
Yok değil mi şarjı, bitti mi?
Tam değil. Normalde burada hangi moddaysanız o modda şarjı ne kadar kaldığını gösteriyor.
Mesela e, ben daha önce bunun muadillerini de araştırdım. Hatta bir tane marka var bilirsiniz. Şimdi ismini vermek doğru olmaz. E, o da az bir meblağ değildi. <clears throat> yedi bin T L civarında bir fiyatı vardı. Güzel de beğenisi vardı yani, yorumlarına falan bakmıştım ama e, şarj süresi dört beş saat diyordu. Yani dört beş saat benim için çok çok uzun bir rakam. Çünkü benim kendi kullandığım süpürgem de mesela bir gün şarja koyuyoruz. Yani bir gün üç dişinin dolması için bir gün şarjda kalıyordu. Ama bunun şarj süresi bir saat altmış dakika ve bütün evi süpürebiliyorsunuz. Bence bu çok çok güzel bir şey. Ee, ne bileyim, yeni evlenecekseniz, çeyizinizi alacaksanız, bir kere olsun, güzel olsun diyorsanız ben Dyson öneririm. Yani mesela geçen e, iki ay önce falan gittiğimde bile Dyson e, şubesine, kendi şubesine bakmaya gittiğimde bile oradaki bayan Dyson V sekiz kullanıyordu. Hani birkaç model öncesi ama çok çok memnunum diyordu. Dyson'dan gerçekten memnun kalırsınız ya, ne bileyim. Kalırsınız bence. Zaten çekim gücüne de beraber bakacağız inşallah. Ya da bakmış da olabiliriz bu videoyu paylaşmadan önce, tam bilmiyorum şimdi. Ee, çok çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Ee, böyle heyecanımı ortak ettim sizi de. Çok istediğim bir süpürgeydi çünkü. Eşim de sürpriz yapmış sağ olsun. Hemen dedim gel bu videoyu çekelim. Ee, kutu açılımı yapmış olduk sizinle de. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinizi öpüyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Allah'a emanet olun.